Çağrı ilk beni harcadı. İlk çıkmak, ilk round kullanmak gibi burada. Beklenti düşürüyorsunuz, sonra genelde zaten daha rahat bir şey anlatıyor. Sahneye çıkmak için geç kaldım, kalmadı mı diyenler var. Ben diyorum zaten azar olmak için sahneye çıktım. Gerçi 20-25 dakika anlatıyorum. Belki de geç kalmışımdır, bilmiyorum. Bizim dönemimizde 7 numara diye dizi vardı. Bilen var mı 7 numaralı diziyi?
Evet, var.
Evet. Yani 4 tane kız, 4 erkek aynı evde kalıyor. Arada hiçbir şey olmuyor. Tamamen kardeş bacı. Bu dizi bizim nesli hipnoz etti. O nesil, üniversite nesli ot gibi bir dönem geçirdi. Yani ben 10 tane erkek arkadaşımla hatırlıyorum öyle etrafında. Kız arkadaş olan ya bir ya iki kişiydi. Fazla değildi. Sonra bunlar evlenince yenge hanımların tripler başladı böyle kıskançlıklar falan. Sanki kendinden önce o arkadaşlar Don Juan'dı, çapkındı vesaire. Bunlardan bir tanesi aklımda kalan, onu anlatmak istiyorum. Şu anda banka müdürü, belki daha da yükselmiştir bu arkadaş. Facebook hayatımıza girince böyle şunu tanıyorsun, bunu tanımıyorsun. Bir tane bunun 3 ay peşine koştuğu bir kız vardı. 3 ay her gün kafelerdeler, çıkarıyor falan. 3 ay sonra kıza artık dedim ki konuş dedim. Yani adını koyun. Kız hayır dedi. O kadar gezdiği halde. Dedim ki bu kız hani evlendi mi evlenmedi mi? Dedi ben evlendim Mehmet. Onu da bilmiyorum. Tamam dedim. İyi, güzel. Zaten görüşmüyorduk bayağıdır. Sonra beni 2 gün sonra sabah saat 8'de aradı. Mesai başlamak üzere. Mehmet, sen benim hayatımı mahvettin. Ne yaptım? O mesajı benim eşim okudu. Şu anda handsfree telefon. O da seni dinliyor. Böyle gerilmişler, heyecanlılar. Biz seninle en son 2 yıl önce görüştük değil mi? Evet. Benim hiç üniversite kız arkadaşım olmadı değil mi? Kendini arkadaş yani poşetleri açılmamış topaç gibi satmış eşini. Dedim dinliyor mu yenge hanım? Dinliyor. Tamam. Hanımefendi dedim sizin kocanız üniversite hiç kız arkadaşı olmadı. Malın da önde gideniydi. Bulamadı, sizi bulmuş. Alın hayrını görün. Daha da beni bir daha aramayın. Onu öyle kapattık.